Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ilk challenge videomla karşınızdayım. Ramazan dediğin Ramazan şerbeti olmadan olur mu hiç dedim ve bir dakika içerisinde Ramazan şerbeti nasıl yapılır hep birlikte öğreneceğiz. Hemen malzemelerimi sayıyorum ve bakalım başarabilecek miyiz? Şerbetimiz için 5-6 yaprak fesleğenim var. 4-5 tane dondurucuya yazdan atmış olduğum vişne kullanacağım. Hiç kullanmaya da bilirsiniz. 4-5 tane limon tuzu kullanacağım. 2 tane çubuk tarçınım var. 4-5 tane karanfilim var. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerimiz var. Ve 1 litre kaynamış suyumuz var. Hemen yapmaya başlıyoruz. Evet, malzemelerimiz hazır. Kronometremiz de burada. Hemen başlattım. Hızlı bir şekilde bütün malzemelerimi kavanozumun içerisine boşaltıyorum. Süremiz ilerliyor. Ve üzerine kaynamış suyumuzu ekliyoruz. Suyumuz sıcak burada. Ve karıştırıyorum. Ramazan şerbetimiz hazır. Kaç saniyede yapmışız hemen kontrol edelim. Gördüğünüz gibi saniye ilerliyor ve bir dakika olmadan başardık. Kapağını kapatıyorum ve yarım saat, bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Kavanozumun kapağını güzelce sıkıştırdım ve dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat, bir saat sonra süzüp dolaba kaldırabilirsiniz soğuduktan sonra. Ben sizler için dün yapmış olduğum hemen onun da rengini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi onun rengi de muhteşem oldu. İçerisinde vişne olduğu için rengi biraz daha koyu görünüyor. Ama vişne koymadan yaparsanız bu şekilde bir renk alacaktır zaten. Gördüğünüz gibi Ramazan şerbetimiz hazır. Hemen onu bir bardağa alıyorum ve sunum haliyle karşınızda olacağım. Şerbetlerimi bardaklarıma aldım. Sesim eğer biraz kulağınızı tırmaladıysa kusura bakmayın lütfen. Challenge'ın heyecanıyla biraz yüksek çıkmış olabilir. Emin olun hazır aldığınız Ramazan şerbetlerinden çok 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 daha lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Memnun kalacağınıza eminim. Mutlaka deneyin ve denediğiniz zaman yorumlarınızı bekliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.